Çok değerli Kurra Hafız, Hafıza Camimizin görevlisi Adem Taştan hocamıza bu güzel tilavetinden dolayı teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Hak sesine, sedasına, yüreğine güç kuvvet ihsan eylesin diyoruz. Hocamızın okumuş olduğu ayet-i kerimelerden kısa ve özel olarak bir kısmını söylemek istiyorum ki Rabbimizin yüce kitabında bizlere öğretmiş olduğu özel ve güzel dualar vardır. Elbette kitap Kur'an-ı Kerim her şey güzeldir. Ölümler de böyle güzel olunca elhamdülillah Rabbimiz ölümlerle bizleri aynı şekilde kendimize gelmeyi hatırlatıyor. Bazen bazı ölümler vardır ki insanı isyana götürür. Allah'a hamdü senalar olsun. Bu ölümler bizlere hayatın anlamını ve önemini kazandırmakla, onu öğretmekle beraber her fani gibi bir gün bizim de öleceğimizi bizlere bildirmektedir. Merhum Nasrettin Hoca bir gün etrafında gezinen insanlara sorar. Der ki, her fani gibi ben de bir gün öleceğim. Bir gün beni de musallaya uzatacaklar, sizin önünüze geleceğim. Rabbimizin kulun zannı üzereyim ifadesi, kulum beni nasıl biliyorsa veya kulum insanları nasıl biliyor da o noktada şahitlik yapıyorsa ben onların şahitliğini kabul ederim ifadesiyle merhum Nasrettin Hoca da sorar. Bir gün ben de bu musallaya yatacağım. Benim için sana soracaklar, sizlere soracaklar. Diyecekler ki merhumu nasıl bilirsiniz? Herkes cevap verir. İyi bilirdik derler. Nasrettin Hoca ya bu. Nasrettin Hoca'yı bize çok farklı tanıttılar. Sanki sadece gülünecek bir insanmış gibi algılattırdılar. Halbuki merhum Hoca Nasreddin'in her sözünde bir hikmet ve kelam vardır. Büyüklerin hepsinin sözlerinde bir hikmet vardır. Baktığınız zaman sadece gülmek değil, aslında onlardan ciddi anlamda ibret almak gerekir. Nasrettin Hoca şu ifadeyi kullanır. Der ki, ne olur sağlığımda da benim için bana karşı iyi deyin de bari ben de göreyim der. Evet, Nasrettin Hoca, insanlar iyi olduğu zaman iyi olduğunu bilmek isterler. Şımartılmak anlamında değil, sadece daha iyiye ulaşabilmek. Hayatta zaten biz yapmış olduğumuz kullukta Rabbimizin bize karşılığında inşallah ümidimiz ki bizleri koyacağı cennetini zaten bizler hak edemiyoruz. Ama en azından o uğurdayız. En azından Rabbimizin yolunda iyi bir kul olmaya gayret ediyoruz. Cenab-ı Hak iyi bir kul olabilmeyi ve iyi, şuurlu bir ümmet olabilmeyi cümlemize nasip eylesin diyorum. Okumuş olduğu hocamızın Ayet-i kerimelerden İbrahim suresinde 39, 40 ve 41. ayetlerde mealen Rabbimiz bizlere bu duayı şöyle öğretiyor. Hamd iyice yaşlanmış iken bana İsmail'i ve İshak'ı veren Allah'a mahsustur. Şüphesiz Rabbim duayı işitendir. Rabbim beni namaza devam eden bir kimse eyle. Soyumdan da böyle kimseler yarat. Rabbimiz duamızı kabul eyle. Rabbimiz hesap görülecek günde beni, annemi, babamı ve tüm inananları bağışla. Amin. Evet, sözü fazla uzatmadan, sizleri de sıkmadan ben tekrar mikrofonu hocamlara bırakacağım. Bu arada bahsettiğimiz gibi bugün burada şehadet yıl dönümünü kutlamış olduğumuz kardeşlerimizle beraber o kazada olup onlar da yaralı olarak kurtulup şu an burada aramızda olan Mus'ab, Muhammed ve Ali İhsan kardeşlerimiz de aramızdalar. Kendilerine de sizler adına bizler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Cenab-ı Hak o kardeşlerimize o şehadet anını ve gazilik anını o kardeşlerimiz şehadet mertebesine ulaştılar inşallah. Bu kardeşlerimize de daha geride kalmayı nasip eylediği gibi güzel hizmetlere vesile olmayı nasip eylesin diyorum. Ve sözü ben hocamlara bırakıyorum. Hocalarım buyurun.
Gelin Allah diyelim, kalpten pasını silelim, alemler seyredelim, Allah Allah dedikçe, Allah Allah dedikçe, nerede tevhid çekilir, melekler saf saf gelir, Hepsi tekbir getirir. Allah Allah dedikçe, Allah Allah dedikçe.
Seyyid-i Kainat, Hazreti Fahri Alem, Ahmed-i Mahmud-i Muhammed Mustafa salavat. Allah adın zikredelim evvela, vacip oldur cümle işte her kula. Allah adın her kim ol evvel ana, her işi asan eder Allah ana. Allah adı olsa her işin önü, her güzelden olmayanın sonu, her nefeste Allah adından müdam. Allah adıyla olur her iş tamam.
Bir kez Allah dese aşk ile lisan, dökülür cümle günah misli hazan. İsmi pakin pak olur zikreyleyen. Her murada erişir Allah diyen. Aşk ile gelindi Allah diyelim, derd ile göz yaş ile ah edelim. Ola kim rahmet kıla ol padişah, ol kerim, ol rahim, ol ilah. Ey azizler, işte başlarız söze, bir vasiyet kılarız illa size. Ol vasiyet kim derem her kim tutar, mis gibi kokusu canlarda tüter. Hak Teala rahmet eyleye ana. Kim Beni ol bir dua ile ana her ki diler bu duada bulunar. Fatiha ihsan eder mümin kullarına.
Mevlid-i Şerif'in müellifi Süleyman Çelebi Hazretlerinin ruhu için ve bu mevlide sebep olan kardeşimizden şu anda isimlerini zikrettiğimiz, daha önce isimlerini zikrettiğimiz ve senin huzuruna rahmeti rahmana ram olmuş kardeşlerimizin de ruhlarının affı için ve uzak yakın demeden buraya kadar teşrif edip el açıp amin deme zahmetinde bulunan bütün kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.